İstanbul Laleli'deki beş yüz yirmi beş yıllık Katip Sinan Camii'nin dünyada başka camide olmayan bir özelliği var. Kubbesindeki tabut, tabutun kubbeye nasıl çıktığı yıllardır çözülemeyen bir sır.
Allah Allah, bu mezar nasıl çıkmış oraya?
beş yüz seneden fazla bir rivayet.
Caminin üzerindeki tabutu görenler şaşkınlığa uğruyor. Kubbedeki tabutun esrarı çözülemiyor.
Katip Sinan ikinci Beyazıt Han zamanında saray mutfağında katiplik yapan bir zattır.
Bu caminin eşi benzeri yok. beş yüz yirmi beş yıllık Katip Sinan Camii İstanbul Laleli'de. Kubbesindeki tabutla hemen dikkat çekiyor.
Nişancı'daki Katip Sinan Efendi Camii'nin ne Türkiye'de ne de dünyada bir eşi benzeri yok. Kubbesinde mezar gömülü olan camiyi görenler büyük şaşkınlık yaşıyor.
Biz araştırdık, yazılı bir şey bulamadık.
Dedim hocam içinde türbe var mı yok mu? Dedi ben de bakmamışım. <laughs> Yani.
Gelip giden çok oluyor, soranlar çok oluyor. Fotoğraf çekenler de var. Hatta şehir dışından gelenler de var.
İşte bu cami bin dört yüz doksan altı yılında Katip Sinan Efendi tarafından yaptırılıyor. Sinan Efendi cenazesinin tabutla birlikte kubbenin üzerine gömülmesini vasiyet ediyor. Çevresindekiler önce ona tamam diyor, ancak cenazeyi caminin haziresine defnediyorlar. Ertesi gün camiye sabah namazına gelen vatandaşlar tabutla birlikte cenazeyi kubbede buluyor.
Tekrar aynı şekilde yerine defnediyorlar. Üçüncü defa tabut buraya çıkınca bu sefer bunda bir iş var, bir keramet var deyip tabutu olduğu yerde bırakıyorlar ve üzerini kapatıyorlar.
Aslında caminin haziresinde Katip Sinan'ın mezar taşı var.
Katip Sinan Efendi'nin cami haziresindeki mezarı da işte burada.
Kubbedeki tabuta ilişkin yakın zamanda yaşandığı iddia edilen başka esrarlı olaylar da var. İddianın kaynağı iki bin yılındaki restorasyon.
Ustalar kurşunları açtık, altındaki toprağı cesaret edip açamadılar. Hocamız diyor ki sabah namazına geldiğim zaman ustalar gelmişler, yüzü gözü şiş vaziyette.
Katip Sinan ustaların kendisini rahatsız etmemeleri adına rüyalarına giriyor ve ustalar da tamiratı bırakıyorlar.